Selam güzel canlar, hepinizi Allah, Muhammed ve Ali'nin sevgisi ile selamlıyorum ve aşk muhabbetlerimi sunuyorum. Bugünkü konumuz çok önemli bir konudur. Alevilikte çok önemli bir yeri vardır ve bu konu rızalık konusudur. Beyyine suresi sekizinci ayetinde dediği gibi, onlar yani müminler Allah'tan razı oldular, Allah da onlardan razı oldu. Yedi nefis mertebesinin içinde iki tane nefis mertebesi vardır ki rızalık ile alakası vardır. Bu beşinci nefis nefsi radiyedir ve altıncı nefis nefsi marziyedir. Nefsi raziye Allah'tan razı olan nefis demektir. Nefsi marziye ise Allah'ın o nefisten razı olduğu nefistir. Maalesef ve maalesef bugünkü dünyamız rızalık ile pek bağlantısı yoktur. Birçok şeyler rızalığın dışında hareket ediyordur. Bu siyaset yöneticileri olsun, iş hayatında, arkadaş çevremizde olsun veya ev halkımızla beraber yaşadığımız hayatta olsun. Demokrasi bile rızalık ile bağlantısı vardır. Fakat birçok ülke halkın rızası dışında hareket ettiği için bu ne demokrasiyle bağlantısı ne de rızalık ile bağlantısı olabilir. Rızalığın olmadığı yerde haksızlık başlar. Haksızlık olduğun yerde de kötülük ve çöküntü başlamak. Rızalığın olmadığı yerde haksızlık başlar. Haksızlığın olduğu yerde de çöküntü ve kötülük kendini göstermeye başlar. Bir Alevi rızasız ne lokma yer, rızasız ne oturur veya kalkar. Aleviler cem ibadetine başlamadan önce cemaat birbirinden rızalık ister. Orada bulunan pir der ki, burada bulunan canlar, bugün yaptığımız bu ibadete rızalığı var mı? Rızalığı olmayanlar, rızası olmayanlar ve kırgın olanlar, kavgalı olanlar dile gelsinler. Bunu üç kere tekrarlar ve orada herhangi bir can derse benim rızalığım yoktur. Onun rızalığı olmadığı nedenini çözmeden o ibadet başlanmaz. Bütün evren, bütün kainat Allah'ın emri rızası üzerine işler. Allahu Teala Adem'i yaratırken meleklerden ona secde etmesini istedi. Meleklerin hepsi rızalık gösterdi ve secde ettiler. Fakat bir tanesi secde etmedi. O da İblis'ti. O rızalık göstermedi çünkü kibirlenmişti ve sonunda alçakların en alçağı oldu. Yüce Allah bütün evreni rızalık üzerine yaratmıştır. Allah'ın rızası olmadan ne güneş doğar ne de ay doğar. Böyle de insanoğlu daha henüz bedende değilken Elesni Bezmi'de Allah ile yaptığı sözleşmede Orada ilk ikrarını, rızalığını orada verir insanoğlu. Rızalık ile girer bu bedene insanoğlu ve rızalık ile de yaşamalıdır. Bir insan her şeyden evvel kendine rızası olması lazım. Kendi kendiyle barışık, kendi kendini sevebilmesi lazım. Kendi amellerinden, davranışlarından razı olması gerekir. Bu böyle olmazsa eğer, bir insan kendini sevmezse, kendiyle barışık olmazsa, karşındakine de hak olarak bir sevgi veremez ve verdiği rızalık hak olamaz. Kendinden sonra piri, mürşidi, rehberi, ailesi, ev halkı ile rıza, razı ve rızalık içinde yaşamalıdır. Bir evde rızalık üzere yaşanmıyorsa, herkes kendi bildiğini, kendi düşüncü, düşündüğünü yapıyorsa, bir kişi evdeki insanları hiç umursamıyor, onları saymıyorsa, o evdeki enerjiyi bozar ve evdeki bereket kaybolur. Bir insan bir de kapı komşusu ile, etrafındaki arkadaş çevresiyle, etrafın, etrafındaki insanlar ile razı rızalık içinde yaşamalıdır. Eğer bu böyle olmazsa, insan etrafındaki insanlar ile razı rızalık içinde yaşayamıyorsa, insan her daim yarım kalır. Tek insanlarla değil, etrafındaki ağaç, kuş, çiçek, kurt, böcek, her şeyle razı ve rızalık içinde yaşamalıdır insanoğlu. Sonuncusu olarak da bütün evren ile rızalık içinde yaşayabilmelidir insanoğlu. Bu böyle olursa eğer, Allahu Teala da insanoğlundan razı olur ve o insana bütün hak kapıları açılır. Aşk ile sevgili canlar.